80 binde çiçek gibi Fiat Linea Euro 5 motora sahip aracımız var. Bu araca araç sahibi birçok işlem yapmış. Araç çekişten düşmüş. Çekişten düştüğü için kendi bilgileri doğrultusunda aracın turbosunu değiştirmiş, MAF sensörünü değiştirmiş, N75 valfi dediğimiz valfi değiştirmiş, partikül filtremizi lavabo açıcıyla temizlediğini söylüyor. 22 bin lira gibi bir fiyata turbo almış. Diğer parçaları kaç liraya aldığını tam olarak bilmiyorum. Ancak tahminimce bir 30 bin lira kadar bir masraf etmiş bu araca. Bu masrafları da neye istinaden yapmış? Bunu bahsedelim. Araç çekişten düştüğü için, araçta çekiş kaybı yaşadığı için internetten, YouTube'dan video izleyerek izlediği videolar doğrultusunda kendi aracını kendi tamir etmek istemiş araç sahibimiz. Teknik bilgisi var ancak teknik bilginin olması yeterli değil. Bu işlerde tecrübe etmiş, görmüş, geçirmiş ve usta olmak bir bambaşka bir şey arkadaşlar. Bu sebeple 30 bin lira gibi bir paranın çöpe gittiğini söyleyebiliriz. Sonuç itibariyle bizim de YouTube'da videolarımız var bu Linea ile ilgili. Bunları izleyerek işletmemizi buldu. Araç sahibi ve iş yerimize geldi. Biz de yaptığımız tespitlerde aracın çekiş düşüklüğünün neden kaynaklandığını şimdi size onu göstereceğiz. Parçayı söktüğümüzde göstereceğiz. Dolayısıyla internetten video izleyerek araç tamiri yapmak hiç mantıklı bir iş değil. Bunu kesinlikle tavsiye etmiyoruz. Araçta duman atma ve çekiş düşüklüğü problemi var. Abim Ramazan Usta zaten söküyor sökülmesi gereken yerleri. Bunun sebebini söktüğümüzde de göstereceğiz. Bahsettiğimiz gibi turbo, MAF sensörü, N75 valfi dediğimiz, bakın buradaki valf boşu boşuna değişmiş. Haybeye 30 bin lira gibi bir paranın çöpe gittiğini söyleyebiliriz arkadaşlar. Evet, boşu boşuna binlerce liralık masraf edilen aracın arızasını şimdi hep birlikte göreceğiz. Evet, bu aracın arızası nedir abi?
Evet usta, videonun da öncesinde anlatmış olduğum gibi bu aracın arızası, biz manifold patlak diye söktük bunu.
Onu
Yani müşterimiz bunca masrafı bunun için etmiş. Şöyle kurumları gösterirsen hani net bir şekilde görünüyor mu bilmiyorum ama şu taraftan ışıklan.
bariz belli, evet, kaçırıyor.
Normalde Euro 4'lerde tam şu kısımdan EGR borusunun tam şu kısımlarından patlatma yapıyor ama bunda böyle bir sıkıntı yok. EGR borusu şöyle göstereyim. Şu şekilde buraya takılıyor. Ben çocuklara bunu temizlettirdim. Bu şu şekilde hem ayrık, tam bu şekilde hem ayrıktı. Aynı zamanda da bunun burada olması gereken o-ring yok. Muhtemelen aşırı sıcak hava basıncından dolayı eritmiş, attırmış veyahut da içine çekmiş.
Patlatmış contayı.
Patlatmış. Bundan dolayı burada bir aşırı derecede bir hava kaçağı vardı. Müşterimiz tabii kendi bilgileri de olsa yapmış olduğu işlemlerde gereksiz masraflar etmiş.
Biz tabii manifoldu istedik. Niye istedik? Şöyle söyleyeyim. O-ring kanalının Manifold değiştireceğiz.
Manifoldu değiştireceğiz manifoldu.
Tabii her halükarda değiştir. Normalde patlak yok ama burada o-ring olmadığından dolayı aşırı sıcak hava basıncından dolayı o-ring yatağını bozmuş.
Evet.
O-ring yatağını bozdu ama zaten bunun siparişini verdi müşterimiz. Gelince manifoldumuzu takacağız. EGR borumuzu yeni bir o-ringle beraber birlikte takacağız. Aynı zamanda şöyle bir durum da var. Onu ben sana söylemedim. Onu söyleyeceğim. Öncesinde bilmiyorum herhangi bir işlem yapıldı mı ama bu EGR borusunun bağlandığı yerlerin cıvataları yalama. Yani o da EGR'ye bağlanıyor. Cıvata yerleri yalama.
Evet.
Buralardan da aynı zamanda kaçak yapmış. Şöyle gösterebilirsen, biraz daha geri çekersen. Buralardan da kaçak yapmış. Bunlara da aynı zamanda tornacı helikoil yay yaptırıp hava kaçaklarını giderdikten sonra bu işlem düzeleceğini ümit ediyoruz.
Yani bu aracın en büyük arızası turbonun üretmiş olduğu basıncın kaybolması.
Tabii.
Turbo basınç kaybı yaşadığı için araç çekişten düşüyor ve duman atıyor. Asıl arızamız bu. Bunun sebebi de abi senin anlattığın gibi manifold EGR devre daim borusundaki contanın kaçırması turbonun basınç kaybı yaşamasına sebebiyet veriyor.
Bu da arızalara sebep oluyor. Aynı zamanda bu da muhtemelen, bilmiyorum aracı müşterimiz ne zaman aldı ama daha önceden işlemler görmüş.
Belli. Yani şuradan belli.
Yani cıvataların orijinal olmadığından, hani bu manifold da muhtemelen bildiğim kadar orijinal değil ama daha öncesinden bir toplama yapılmış. Hani öncesinde değişmiş, bu sökülüp takılmış.
Sökülüp takılmış daha önce.
Yani düzgün bir işçilik yapılmadığı için herhalde bir müddet, atıyorum 20-30 bin kilometre gitmiş. Bir zaman sonra da buradaki o-ringi patlatmış. Yani cıvataları sağlıklı sıkılmadığından dolayı veya düzgün toplanmadığından dolayı o-ringi attırmış veya içine çekmiş.
Evet.
Buradaki hava kaçağı başladığından dolayı müşterimiz kendiliğinden çözüm aramış ama istediği sonuca ulaşamamış. Büyük masraflar etmiş. Biz aşağı yukarı birkaç saat biz de uğraştık. Yani teste çıktık, cihaza bağladık.
Bazı kontroller yaptık.
Bazı kontroller yaptık. Yani biz olayın buradan olduğunu tespit ettik. Tabii hava sesini ben duyabiliyordum inceden ama sanki aracı denerken yani egzozdan geliyor, manifold patlak, tam tespit edememiştim.
Aracı denerken.
Müşterimiz aracı bıraktı. Aşağı yukarı bir 10 dakika sonra falan ben bunu testini yaptım. Gitmeden geldi buraya. Ben de gösterdim durumu. O şekilde söktük. Manifold'unu tespit ettik yani.
Yani araç sahibinin kendisi de gördü yani turbo basınç kaybı yaşadığını.
Aynen. Kendisi de gördü. Aynen. O da emin olduğu için o da yaptığı masraflara üzüldü haliyle ama tabii yapacak da bir şey yok yani.
Tabii boşu boşuna turbosu, MAF sensörü, birçok parçası boşu boşuna değişmiş oldu. Buradan anlatılmak istediğimiz şey, yani internetten izlediğiniz videolarla kendi araçlarınızın arızalarını kıyaslamamanız yönünde arkadaşlar. Çünkü iş gerçeğe bindiğinde, yani sizin aracınızın başına geldiğimizde yaptığımız kontrollerde bizim videomuzda anlatmak istediğimizden çok daha farklı arıza olabiliyor aracınızda. Bu sebeple yani internetten video izleyerek kendi aracınıza müdahale etmemenizi öneriyoruz. Başka da
Yani diyeceklerimiz bu kadar şimdilik. Sen güzel bir şekilde anlattın konuyu usta. Dikkate alırlarsa takipçilerimiz
iyi olur.
iyi olur. Aynen öyle.
Evet, durum bu şekilde arkadaşlar. Hoşça kalın.